Aslan, güç, zarafet ve ihtişamın simgesi. Afrika savanasında hüküm sürüyorlar. Gürleyen kükremeleriyle saygı uyandırıyorlar. Aslanlar avlanmak için mükemmel şekilde adapte olmuş yetenekli avcılardır. Kumral renkli kürkleri onları kamuflaj ustaları yaparak otlaklarda gizlenmelerini sağlar. Güçlü bacakları onları avlarına şırtıcı bir hızla fırlatır. Keskin pençeleri ve dişleri son darbeyi indirir. Aslanlar besin zincirinin en üstündedir. Aslanlar en çok gece aktiftir. Karanlık, avlanmaları için onlara koruma sağlar. Avlarını sessizce ve dikkatlice takip ederler. Her adım, sesi en aza indirmek için planlıdır. Keskin görüşleri karanlığı deler. Aslanlar genellikle gruplar halinde avlanır ve hareketlerini koordine ederler. Bazı aslanlar avlarını pusuda bekleyen diğer aslanlara doğru kovalar. Sürpriz unsuru en büyük silahlarıdır. Aslanlar, sürü adı verilen gruplar halinde yaşayan sosyal hayvanlardır. Her sürü üyesinin avlanmada bir rolü vardır. Çeviklikleri ve dayanıklılıklarıyla dişi aslanlar ana avcılardır. Büyük avları avlamak için birlikte çalışırlar. Erkek aslanlar boyutları ve güçleriyle sürünün bölgesini ve yavrularını korurlar. Özellikle manda gibi büyük hayvanları hedeflerken avlara da katılırlar. Yavrular avları izleyerek ve katılarak öğrenirler. Aslanlar etçildir, yani et yerler. Beslenmeleri temel olarak büyük otçullardan oluşur. Zebralar, antiloplar ve ceylanlar yaygın avlardır. Aslanlar ayrıca fırsat doğarsa manda, zürafa ve hatta filleri de avlarlar. Güçlü çeneleri kemikleri ezebilir. Pürüzlü dilleri leşlerden eti sıyırmaya yardımcı olur. Aslanların aktif yaşam tarzlarını sürdürmek için her gün önemli miktarda yiyecek yemeleri gerekir. Beşinci Bölüm. Kovalamacanın heyecanı, yenilginin acısı. Avlanmak aslanlar için her zaman başarılı değildir. Av hayvanları genellikle hızlı ve çeviktir. Yırtıcılara karşı savunma mekanizmaları geliştirmişlerdir. Zebraların aslanları şaşırtan ve bireyleri ayırt etmeyi zorlaştıran çizgileri vardır. Antiloplar korunmak için büyük sürüler oluştururlar. Ceylanlar kısa mesafelerde aslanları geçebilirler. Bazen tüm çabalarına rağmen aslanlar aç kalırlar. Altıncı Bölüm, Dengenin Koruyucuları. Aslanlar, ekosistemin hassas dengesinin korunmasında önemli bir rol oynarlar. Besin zincirinin tepesindeki avcılar olarak av popülasyonlarını düzenlerler. Bu, aşırı otlamayı önler ve çeşitli bitki ve hayvan türlerinin hayatta kalmasını sağlar. Varlıkları diğer hayvanların davranışlarını etkiler. Av hayvanları, aslanların aktif olduğu alanlardan kaçınır. Bu, bitki örtüsünün yenilenmesine ve ekosistemin genel sağlığının desteklenmesine olanak tanır.
Yedinci Bölüm, Genç bir avcının eğitimi. Aslan yavruları erken yaşta avlanmayı öğrenmeye başlarlar. Annelerini ve diğer sürü üyelerini gözlemlerler. Yavrular ilk olarak kuşlar ve kemirgenler gibi küçük hayvanların peşinden koşarak avlara katılırlar. Büyüdükçe yavaş yavaş daha zorlu avları üstlenirler. Deneyimli avcılar yavrulara avlanma tekniklerini ve stratejilerini öğretir. Deneme yanılma yoluyla yavrular becerilerini geliştirir ve yetenekli avcılar haline gelirler. Sekizinci Bölüm, Bir avcının yaşamı için uyarlamalar. Aslanlar onları başarılı avcılar yapan olağanüstü adaptasyonlar geliştirmiştir. Kamuflajları çevrelerine uyum sağlamalarına yardımcı olur. Güçlü bacakları kısa sürelerde yüksek hızlara ulaşmalarını sağlar. Keskin pençeleri ve dişleri zorlu silahlardır. Keskin görme, işitme ve koku alma duyuları avlarını bulmalarına yardımcı olur. Bu adaptasyonlar, aslanların milyonlarca yıldır besin zincirinin tepesindeki avcılar olarak gelişmelerini sağlamıştır. Dokuzuncu Bölüm, Kralın Geleceği. Bugün aslanlar sayısız tehditle karşı karşıyadır. Habitat kaybı, insan vahşi yaşam çatışması ve iklim değişikliği, popülasyonları üzerinde baskı oluşturuyor. Bu muhteşem yaratıkların hayatta kalmasını sağlamak için koruma çabaları çok önemlidir. Yaşam alanlarını koruyarak, insan vahşi yaşam çatışmasını azaltarak ve durumları hakkında farkındalık yaratarak Savana Kralı'nın geleceğini güvence altına almaya yardımcı olabiliriz.